Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden on altı Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi arkadaşlar. Normalde pazar günleri video atıyordum ama bugünlük böyle bir şey yapmak istedim. Yarın da video gelecek, merak etmeyin. Ee, bugün şöyle bir kısa bir tahmin yapayım dedim. Özellikle yarınki tahmini anlatmak istedim size. Bildiğiniz üzere e, özellikle batı kesimlerimizde hava sıcaklıkları E, bayağı bir yükselmişti. E, bu hava sıcaklıkları yarından itibaren yağışlı hava dalgasıyla birlikte düşüşe geçecek arkadaşlar. Ayrıca yarın Marmara'da kuvvetli yağışlar bekleniliyor. Artı olarak Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı, e, özellikle Eskişehir civarı ve Batı Karadeniz'de yerel sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar görülebilir arkadaşlar. Güneyli yönlerden esecek olan <clears throat> rüzgarla birlikte e, özellikle başta, ilk başta batı kesimlerimizde toz taşınımı bekleniliyor. Yoğun bir toz taşınımı bekleniliyor. Ayrıca bu bölgelerde yağışlar da meydana geleceğinden dolayı çamur yağışı e, görülebilir arkadaşlar. Özellikle Ege'de, Batı Akdeniz ve Marmara'da görülebilir arkadaşlar. Çöl taşınımı yavaş yavaş doğuya doğru ilerleyecek arkadaşlar. Özellikle e, Güneydoğu Anadolu'da bir miktar bayağı fazla olacak. Şimdi göstereceğim zaten haritadan da. M Y M'nin haritasından. E, Pazar günü Batı Akdeniz, Güney Ege'de kuvvetli rüzgarlar bekleniliyor. Pazartesi özellikle iç kesimlerde, Salı günü yine iç kesimlerde kuvvetli güneyli rüzgarlar bekleniliyor. Saatlik hızı yer yer yetmiş seksen kilometreye kadar varabilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Pazartesi yine Marmara e, ve Ege'nin kuzey kesimlerinde kuvvetli yağışlar bekleniliyor. Hava sıcaklıkları düşüşe geçiyor arkadaşlar iyicene. Gördüğünüz üzere. Özellikle nerelerde? E, kuzey kesimlerde giderek düşecek arkadaşlar. Ancak e, güneyli rüzgarlarla birlikte Ee, iç ve doğu kesimlerde bir miktarda hava sıcaklıkları artacak. Ee, öyle bir artacak ki arkadaşlar, e, yer yer otuz dereceleri, hatta Doğu Akdeniz, Güneydoğu Anadolu yer yer otuz üç dereceleri, otuz dört dereceleri zorlayabilir arkadaşlar. Salı günü de art, Salı günü pardon, Salı günü yavaş yavaş sıcaklıklarda düşüşler bekleniliyor. Ee, doğu kesim Ee, iç kesimler ve Doğu Akdeniz'de, Akdeniz'de. Ee, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'da bir miktar daha yükseliş ve çarşamba günü bu bölgelerde de geri düşüşler bekleniliyor arkadaşlar. Salı günü gördüğünüz üzere yağış alanı biraz daha artmış durumda. Ege, Marmara, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu ve Doğu Akdeniz'de yağışlar bekleniliyor. Geçen hafta bu zamanlarda bayağı güzel yağışlar bekleniliyordu arkadaşlar. Ee, nasıl desem Ege, Marmara genelinde kuvvetli ve çok kuvvetli yağışlar bekleniliyordu. Aynı zamanda Akdeniz genelinde güzel yağışlar gözüküyordu arkadaşlar. Ama şimdi Ege ve Marmara'daki yağışlar zayıfladı maalesef. Akdeniz ve İç Anadolu'da neredeyse hiç yağış kalmadı. Özellikle Konya, Mersin civarında neredeyse hiç yağış kalmadı arkadaşlar. Yağış ihtimali yok oldu maalesef. Çarşamba günü gördüğünüz üzere yağış alan yavaş yavaş e, yurdumuzdan çıkış yapmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Sıcaklıklarda bir miktar artışlar bekleniliyor. Perşembe e, yurdumuzdan çıkış yapıyor. E, yağışlı dalga bir tek Trakya ve Çanakkale civarında yağışlar bekleniliyor. Cuma aynı şekilde cumartesi e, Batı ve Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde yerel yağışlar görülebilir ki tabii ki de bunlar değişime çok çok açık. Şimdi toz taşınımına geçecek olursak hemen toz taşınımı neredeydi bu tahminlerden? Dın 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 dın. Nerede? Toz taşınımı tahmin. Ha. Nerede? Hareketli diyelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar toz bulutları yavaş yavaş yurdumuza giriş yapıyor ve bu yarın için arkadaşlar. Yarın bu şekilde sonra yurdumuza neredeyse yayılıyor tamamına. Güneydoğu Anadolu'daki o şiddetli toz taşınımını da görüyorsunuz. Özellikle Şanlıurfa, Mardin civarı, Kilis civarı, özellikle de Şanlıurfa, Kilis civarında bayağı kuvvetli, yoğun bir toz taşınımı bekleniliyor arkadaşlar. Ya özellikle Suriye'yi, Suriye'ye, <laughs> Suriyelileri uyarmak istiyorum. Gerçi kimse dinlemiyordur da. Neyse Suriye'den. Suriye'nin ilk defa Suriye için uyarı yapıyorum. Neyse. Ayrıca Mersin, Mut civarında da bayağı yoğun bir toz taşınımı bekleniliyor arkadaşlar. Ki niyeyse orada sürekli bir toz bulutu var. <laughs> Onu ben anlamış değilim. Niye böyle? Neden? Onu bilmiyorum. Sanırım şunun şöyle düşüncem şu. Ee, o tarafta Tuz Gölü var ya arkadaşlar. Sanırım kuzeyli rüzgarlarla birlikte oradan tozlar kalkıyor. Mersin'de toz bulutuna dönüşüyor olabilir. Yani emin değilim şahsen.
Bu şekilde. Bu da e, büyük harita arkadaşlar, bu şekilde. E, büyük haritada görüyorsunuz e, nasıl, yani iyi ki Afrika'da yaşamıyoruz. Yani ben çok şükür şükrediyorum, şükrediyorum yani o toz tozların içinde yaşamak istemezdim. Ee, şu haritalı, e, hareketli şeyi kapatmak istiyorum. Günlük tahmin, ha günlük tahmine de bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gece saatlerinde batı kesimlerimizden yağışlar giriş yapıyor. Sabah saatlerinde yayılıyor. Ee, öğle saatlerinde gördüğünüz üzere Marmara, Ege, Batı, Ak-, Batı Karadeniz, İç Anadolu'da, Batı pardon, İç Anadolu, İç Anadolu'nun batısında yağışlar bekleniliyor. Bu, bu nasıl bir konuşma şeklidir ya? <laughs> Neyse, Marmara'da gördüğünüz üzere kuvvetli yağışlar. Hemen Windy'ye geçelim. Windy'de. Ya arkadaşlar ders çalışıyorum da şu an birazcık acele ediyorum ders çalışmak için. Sorular çözeceğim çünkü o yüzden. Ee, Yağmur Şimşek'teyiz gerçi. Şöyle hemen bakacak olursak yağışlarımız maalesef bayağı az. Yani yarın kuvvetli yağışlar bekleniliyor dedik Marmara'da. Ancak maalesef öyle çok çok kuvvetli yağışlar da, yani nasıl desem, yere düşen miktarını şey yapmayın yani, fazla yağış beklemeyin yani. Mesela kışın olur, e, bir gün içinde, e, nasıl desem yüz milim yağış düşer mesela. Metrekareye yüz milim yağış bir gün içinde. Ama böyle e, orta şiddette yağar ve siz buna orta şiddette yağış dersiniz. Ama e, bu aylarda mesela e, on dakikada e, metrekareye on beş milim yağış düşer. Ama böyle çok şiddetli yağar. Gök gürültülü fırtınalı yağar. Siz de buna şiddetli yağış, fırtına dersiniz. Ama aslında e, ve belki de sel meydana gelme ihtimali belki de yüksek olabilir bu yağış türünde. E, ama aslında metrekareye düşen yağış miktarı maalesef ikincisinde daha az. on beşe yüz yani. Bir gün içinde on beş, bir gün içinde yüz milim. E, ve bu genelde bu bahar yağışları tek bir yağıştan oluşuyor genelde. Ama şu an nasıl desem kuzey kesimlerimizi birazcık ee, şey nasıl desem kış yağışlarına yağışlarına benzer yağışlar alabiliyor yani arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle ilerlediğim zaman e, evet birazcık kuvvetlenmiş yağışlar gördüğünüz üzere yerel orta, orta pardon yerel kuvvetli yağışlar var gördüğünüz üzere Marmara'da.
Hatta İzmir'e kadar da gidebiliyor. İzmir'de de yağışlar bekleniliyor yani arkadaşlar. Ama ancak maalesef Akdeniz'e fazla bir yağış beklemeyin. Artı olarak İç Anadolu ve Akdeniz kıyılarında çok kuvvetli lodos fırtınası görülebilir. Saatteki hızı seksen doksan kilometreye çıkabilir. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Şöyle ilerlediğim zaman yağışlı dalga yavaş yavaş yurttan çıkış yapıyor. E şöyle hızlıca geçelim arkadaşlar. Ee, Samsun'da yağış göründü. Aha, Güneydoğu Anadolu'da. Vallahi billahi Güneydoğu Anadolu'ya yağış. Vallahi Güneydoğu Anadolu. Hadi be. Vay. Vay vay vay. Cidden vay. Maşallah. Cidden ha. <laughs> Güneydoğu Anadolu'ya yağış geliyor. Haftaya pazartesi. Ama pek umutlanmıyoruz. Değişiyor sürekli. Ben de umutlandım da ne oldu? Gitti yağışlar. Mersin'den çıktı gitti. Ben çok seviniyordum arkadaşlar. Oley be, haftaya güzel yağmurlar göreceğiz. Yerler ıslanacak. Böyle e, nasıl desem, normalde yerlerin rengi gridir ya. Islanınca birazcık daha siyahlaşıyor. Dedim o ıslak beton rengini göreceğim dedim. Çok şükür ettim yani Allah. Sonra şey yaptım. Yani şükür de ettim. Çok da sevindim. O yağmur kokusunu duyacağım diye çok da sevindim ama değişti tahminler. Ama belki yağar. Allah'ın işi bu. Yani bilmiyorum. Şey hmm, neydi? Şimdi sıcaklıklara veya yağmur birikimine hemen bir bakalım. Sonraki on gün içinde gördüğünüz üzere e, fazla bir yağış beklenmiyor. Özellikle kuzey kesimlerimizde yağışlar bekleniliyor ki özellikle de Marmara'da yağışlar güzel bekleniliyor. E, sıcaklıklara hemencik geçelim. Hemen bir bakalım sıcaklıklara. Pazar günü gördüğünüz üzere birçok yerde hava sıcaklıkları yükselecek daha da. E, kuzey kesimlerimizde özellikle Marmara'da e, sıcaklıklar giderek düşüşe geçiyor. Pazartesi günü e, bir miktar daha yükseliyor ve iç kesimlerde, yani şeyde Marmara civarında şey adı nedir? Düşecek ama iç kesimlerde yükselecek arkadaşlar. E, Pazartesi günü. Artı olarak İç Anadolu'da kuvvetli lodos rüzgarları bekleniliyor. Şimdi gösteririm. Pazartesi, salı günleri Güneydoğu Anadolu ve Doğu Akdeniz'de hava sıcaklıkları, e, hatta sadece pazartesi günü pardon. Pazartesi günü Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da, e, Salı günü Güneydoğu Anadolu'da yer yer otuz iki otuz üç dereceleri görebiliriz arkadaşlar.
Bayağı ısınacak hava ve e, salıdan itibaren gece saatlerinde sıcaklıklar yer yer sıfır dereceleri ve sıfırın altını görebilir. Yine zirai don riski var. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Havalar serinleyecek geriden geriye ve perşembeden itibaren yavaş yavaş havalar ısınmaya başlıyor gördüğünüz üzere ve cuma ani bir sıçrayış yapıyor <laughs> sanki arkadaşlar birçok yerde yirmi yirminin üstünü görecek gibi cuma. Cumartesiye geçtiğimiz zaman Marmara'da bir miktar sıcaklık düşüşü olsa bile diğer yerlerde yükselişler devam ediyor. Ee, Pazar günü e, Güneydoğu Anadolu yanacak yirmi dört Nisan'da bir otuz beş otuz altıları zorlar diye düşünüyorum ben. Yani bir bakalım bakalım. Şey ya hadi be. Gördüğünüz üzere otuz dört, otuz beş, otuz altıları zorlardır. Yani Adana'da otuz üç otuz dörtleri görecektir. Yani Akdeniz otuz üç otuz dörtleri zorlar. Güneydoğu Anadolu otuz beş otuz altıları zorlayacaktır muhtemel pazar günü. Neredeyse yaz geldi diyebiliriz yani. Ve pazartesi günü e, bu sıcak dalga bir miktar e, hiç hoşuma gitmedi. Bu doğuya do pardon batıya doğru ilerliyor. Hiç hoşuma gitmedi. <laughs> Ben çünkü batıdayım. Gelmesin ne olur gelmesin. Ya gece bile yirmi iki yirmi üç derece, şuna bakın. Gelme ne olur gelme. Vallahi gelme. Ee, rüzgara bakacağız. Ama nasıl rüzgara? Ani rüzgara. Ani rüzgarlara bakacağız şimdi arkadaşlar. Ve hangi güne derseniz pazardan itibaren şöyle bakacak olursak gördüğünüz üzere ee, yine ee, Batı, Ege'de de kuvvetli rüzgarlar bekleniliyor. Evet ama asıl rüzgarlar İç Anadolu ve Akdeniz'de arkadaşlar. Gördüğünüz üzere pazartesi günü iç kesimlerde çok kuvvetli ani bir şekilde başlayacak bir rüzgar olabilir. Yani normalde elli kilometre hızı eserken birden şiddetlenip yani ani hamlelerle seksen doksan kilometreyi bulabilir ki bu da ağaç düşmesi, çatı uçması, direk devrilmesi gibi olumsuzluklara neden olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle nereleri uyarmam gerekirse hangi şehirler derseniz arkadaşlar Karaman, Konya, Niğde, Kayseri, Kırşehir, Yozgat, Tokat, Sivas, Ordu, Gümüşhane, Çorum civarı arkadaşlar. Çok dikkatli olsunlar arkadaşlar. Çok kuvvetli ya rüzgarlar görülebilir. Ee, aynı şekilde Ankara'da da kuvvetli rüzgarlar bekleniliyor. Afyon civarında, Eskişehir'de e, kuvvetli rüzgarlar bekleniliyor ama ilk saydığım şehirlerde çok daha yoğun şekilde görüleceğini, e, görüleceği bekleniliyor arkadaşlar rüzgarların. Ve salı günü e, gördüğünüz üzere bir dakika büyütelim. Salı günü Akdeniz'deki rüzgarlar hafiflemiş. Bu iyi bir şey. Evet, yani benim için <laughs> çiçeklerim için iyi yani. İyi, hafiflemiş. Yani bir elliler falan ani hamlelerle elliyi altmışı zorlar. Özellikle Mersin kıyıları için söylüyorum bunu. ellileri altmışları zorlardır büyük ihtimalle. Çarşambaya geçecek olursak umarım çarşamba kuvvetlenmez. Yok, kuvvetlenmiyor. İyi iyi. Evet arkadaşlar ve bu şekilde işte. Yalnız <clears throat> şöyle bir durum da var. Hmm, pazartesi günü bu ani hamlelerdi değil mi? Ama ee, şey asıl şeyi şey yapmadık, biz söylemedik. Ani hamlelerle seksen doksanları görebilir dedik. Ama ya en anileri olursa? En ani hamleler olursa ne olacak? Ya bir dur be. Allah Allah. Aa, ne oluyor? Ha, dur, rüzgarı açacaktık. Ya en anileri olursa? Aha, en anileri de bu. Bu arkadaşlar. En ani şiddetli rüzgarlar işte bunlar. Saatlik hızı yüz yirmi yüz otuzlara çıkacak bir rüzgardan bahsediyoruz. Ya bir dur be, bir dur. Aa, Allah. Allah'ım ya, sinir ediyor bu da. Aha. İşte en anisi de bu. Özellikle de nereler ya, bir hareket etsin be. Özellikle de Antalya, Mersin'i uyarmamız çok çok gerekli ya. Bir git. Bir dakika. Şöyle gösterecek olursak çok şiddetli rüzgarlar bekleniliyor arkadaşlar. Ha, sonunda. Çok şiddetli rüzgarlar bekleniliyor. Türkiye'de kasırga şiddetinde ve güneyli yönlerden ve e, fazla bir e, azalış da beklenmiyor. Yani e, çok uzun bir süreli. Sadece Türkiye değil, Türkiye, Yunanistan ve özellikle de hareket etsen de Mısır, Libya'da kasırga yani birinci mi, dört, beşinci mi? Ee, üç yüze, üç yüze varan rüzgarlar bekliyor. <laughs> Bu şakaydı, bu şaka şaka. <laughs> Böyle bir şey olmaz. Yüzeye geri dönelim. Bu yükseklik arkadaşlar. Yüksekliğe göre <laughs> baktık şimdi biz. En yükseklerdeki rüzgarlara baktık yani. Böyle bir şey olmaz. Benim de yani ben de bir insanım arkadaşlar. Sürekli ders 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 ders. Nereye kadar yani? Bak ben delirdim. <laughs> Cidden delirdim. Dersten dolayı çok delirdim ben. <laughs> Ne oldu be? Düzel. Ha? Video kaydı mı durdu? Arkadaşlar neredesiniz? Siz buradaymışsınız ha, gitmeyin ha. <laughs> Delirdim ben. Yani dediğim yerden geri başlıyorum. Sizinle sohbet iyi geldi valla. Hep sürekli ders, matematik, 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 fizik, biyoloji. Beynim yandı bir <laughs> süreden sonra sizinle sohbet iyi geldi vallahi diyorum. Yarın da bir hava durumu videosu tekrar atacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Ee, yarın neyle ilgili atarız? Ee, hafta içindeki son görüntüye göre bir atarız yarın öğlen ama onu uzun yapmamdır. Bilmiyorum. Benim beynimde öyle düşünmüyorum ama sonra uzun uzuyor yani. Bak bu video on dakika yapacaktım, on dokuz oldu. Eğleniyorum çünkü. O yüzden iyi geliyor bana. Video çekmek, dersten uzaklaşmak, gülmek filan iyi geliyor. Vallahi iyi geliyor. Ee, bu şaka da yani bayağı eğlendim şahsen. Çok eğlendim. <laughs> Siz de <laughs> korkmuş da olabilirsiniz, bilmiyorum yani. Ee, o şey adı nedir anlamayanlar korkmuş olabilir. Saatteki hızı yüz elli kilometre abo demiş olabilirsiniz. Neyse, nice ben kendimi rezil etmeden kapatayım şu videoyu. Bilmiyorum ne, ne olacak. Allah ee, şu sınava girecek tüm insanlara yardım etsin, ne diyeyim. Hem lise hem üniversite sınavına hem ıı, neydi? Neydi adı? Ö S Y, Ö S S M neydi be? Bir şey bu daha vardı. Bak benim aklım gidik, vallahi gidik ya. Cidden aklıma gelmiyor. Ee, unuttum arkadaşlar. Ya K P S S ha. Ona da gireceklere Allah yardım etsin. Yani önünde sınav olan herkese Allah yardım etsin. Vallahi diyorum. Sınav öyle bir zor, öyle bir zor ki. Aslında ee, ehliyet alacaklar dışındaki kimseye sınav uygulanmasa güzel olabilirdi yani. Öyle düşünebiliyorum ben. Bilmiyorum. Yani bunu devlet büyüklerimiz düşünsün, ben düşünemeyeceğim. Ayağa kalktım, vallahi her yerim ağrımış. Ders kitaplarımın oraya doğru yürüyorum şu an. Aklımda dersler var, fizik var. Fizik çalışacağım şimdi vallahi. Of, hareket, evet hareket çalışıyordum.
Evet. Ben artık fiziğe başlayayım dilerseniz. Yoksa bu böyle uzayıp gidecek ve ben bugünü çalışmamış bir şekilde atlatacağım. Sizinle konuşmak çok güzel, çok eğlenceli ve konuşurken çok eğleniyorum ben şahsen. Kendimi rezil de ediyor olabilirim. Rezil etmem pek de umurumda değil. Çünkü eğleniyorum. <laughs> Beni böyle bulamazsınız bu arada. Ha. Ben hani bu videoda <laughs> ilk defa yani şu baştaki yani ilk bir on dakikaya bir bakarsanız yani böyle gör, göremezsiniz ilk bu videonun ilk on dakikasını. Şu an benim beynim gidik. <laughs> O şakadan sonra benim beynim koptu gitti vallahi. Benim beynim uçtu gitti uzaylara, Mars'a, Venüs'e gitti benim beynim. Güneşe gitti benim beynim, patlayacak şimdi birazdan. Neyse. Benim beynim patlamadan videoyu bitirelim bence. Bayağı ısındı çünkü güneşe yaklaştıkça. Şu an gerçi soğuk olması lazımdı. Bu bilgim eksikmiş. Ya eksik değil de unutmuşum bilgimi. Uzay çünkü soğuktur. Güneşe yaklaştıkça evet ısınır ama uzay soğuktur. Benim beynim gidip gidik gidik cidden gidik. <laughs> Ne dediğimi anlamıyorum şu an. Neyse arkadaşlar. <sighs> Daha devam etmeyelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz arkadaşlar? Biliyorum çok çok saçma bir video oldu. İlk başta hariç bu sonlarını izleme, yani izleme, izlemeseniz de olur ama büyük ihtimalle buraya geldiyseniz izlemişsinizdir. Neyse. Canın sağ olsun. Özür dilerim. yirmi üç yani ya ilk yani on beş dakikası iyiydi bence. Hmm. Son on dakikası için özür dilerim. Hayatınızdan on dakikayı çaldığım için özür dilerim arkadaşlar. Evet, cidden özür diliyorum. Beni affedin arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. <laughs> Ciddi söylüyorum. Vallahi diyorum. Neyse. <clears throat> Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bu sefer bitiriyorum. Cidden bitiriyorum. Bye bye.